Merhaba sevgili arkadaşlar. <clears throat> Yeni yıla sağlıklı ve mutlu bir şekilde geçirmenizi, bolluk, bereket, aşk, sevinç dolu, neşe dolu ve gönlünüzden geçen dileklerin en hayırlısıyla yerine gelmesini dileyerek sizin için haftalık kartlarımızı seçeceğim. Yeni yıl için aşk mesajları da olacak. Onları da burçlara göre yapmayı planlıyorum. Biraz hafif böyle bir soğuk algınlığım olduğu için <clears throat> arada öksürüp boğazımı temizleme ihtiyacı da duyabilirim. Bunun için şimdiden özür dilerim. Bu ara herkeste birazcık <laughs> soğuk algınlığı var galiba. O yüzden dileklerimin en başına her zaman sağlığı koyuyorum. Sağlık her şeyin önemlisi. Her şey yoluna girer. Yeter ki sağlıklı olalım. Hadi bakalım. Şimdi haftalık enerjilerle başlıyoruz. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman geçerli olacak. Haftanın enerjisi 7 günlük enerji. Eğer videoyu hemen izleyecekseniz yayınlandığı gibi 1 Ocak itibariyle, yani 1 Ocak haftası size ne getirecek, yeni yıl ne getirecek, bunun cevaplarını soracağız. Bulmaya çalışacağız daha doğrusu sorularımızla. 6 ve 7. Biraz farklı bir mekanda yaptığım için kamera açısı ve tripodum değişik olduğu için bir yandan kontrol ediyorum ama göstereceğim zaten kartları. Minik destemi seçtim Allah'tan. <laughs> O yüzden kadraja rahatlıkla sığıyor gibi görünüyor. Şimdi bakalım. Normal klasik tarotumuzla başlıyoruz. Şöyle ki, kılıç asıyla başladık arkadaşlar. Şimdi kılıç ası haftaya net ve keskin bir enerjide. Belki çok büyük, önemli bir kararla. Belki bir şeye başlayacaksınız. Yeni bir işe başlama kararı olabilir. İşinizle ilgili problem yaşıyorsanız dur bakalım diyeceksiniz. Bu sene ben ne kadar zam alacağım duruma göre belki işimi değiştirebilirim diye karar vereceksiniz. Net bir karar vereceğiniz bir hafta. Veyahut bir mekan değişikliği söz konusu olabilir. Ya da bunların hiçbiri olmayabilir. Birisiyle bir sözleşmeniz vardır, bir sözünüz vardır. Bir türlü şartlar dolayısıyla yerine gelmiyordur. Bu artık yerine gelecektir. Ya da birine bir söz verirsiniz. Yani bu ay itibariyle bu konuya ya da sana daha fazla zaman ayıracağım diye bir söz veriyor olabilirsiniz. Ya da bir diyete başlama kararı bile olabilir bu. Ya da sağlığıma bundan sonra daha dikkat edeceğim kararı. Net bir karar var. Net bir başlangıç var bu haftanın enerjisinde ve bakın yanına da araba kartı gelmiş. Araba yeniliği gösteren bir kart. Demek ki burada yeni bir yol var. Yeni bir durum var hayatınıza girecek olan ya da yeni bir yola gitme kararı vereceksiniz. Yeni bir işe gitme kararı, yeni bir şehre gitme kararı, belki yeni bir eve taşınma kararı. Burada önemli bir yenilik var.
Ve haftanın 3. günü enerjilerinde biraz böyle soğuk, birazcık yalnız, kimsesiz, biraz yoksunluk hissettiğiniz bir dönem olacak. Ama bunun geçici bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü yanına araba kartı gelmiş. Ve yanında da kupa beşlisi var. Bakın arka arkaya hem tılsım hem kupa beşlisi gelmiş. Hafta ortasında bu eksikliğini hissettiğiniz konu neyse size hem maddi anlamda hem de duygusal anlamda yoksunluk hissettiren bir konu var. Belki de gitme isteğinizin arkasında o var. Belki bir ilişkide uzun zamandır acı çekiyorsunuz. Hem maddi hem manevi anlamda o ilişkide tatmin olamıyorsunuz, mutlu olamıyorsunuz ve o ilişkiden gitmeye, yeni bir yola gitmeye, belki yalnız başınıza yola çıkmaya karar veriyorsunuz. Haftanın 5. gün enerjilerinde tılsım ikilisi gelmiş. Burada iki farklı konuyu dengelemeye çalışmak var. Yani bir karar vereceğim ama hangi karar vermeliyim? Duygularımın sesini mi dinlemeliyim? Mantığımın sesini mi dinlemeliyim? Burada bir karar verme aşamasında olma enerjisi görünüyor. Tabii bu sizin içinde bulunduğunuz duruma göre kararınız değişik olabilecektir. Genel okuma olduğunu unutmayalım. Tılsım onlusunda burada sizi maddi manevi anlamda doyuracak bolluk, bereket, belki hediyeler, belki aileden gelen bir miras konusu, belki uzun zamandır beklediğiniz bir haberin gelişi, belki bir para gelişi, beklenmedik bir para girişi. İnşallah hepimize öyle olur. Bolluk, bereket, sağlık. Çok güzel bir haber, çok güzel bir haber silsilesi, arka arkaya güzel haberler söz konusu olacak gibi görünüyor. Çünkü haftanın 7. günü, yani haftanın son gününü İmparatoriçe enerjisiyle bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, İmparatoriçe enerjisi zaten olabilecek en güzel kartlardan bir tanesi. Bolluk, bereket, zevk, ahenk ve uyum diyor. Bir bakalım. Şimdi Romantik Melekler destemizden de bu haftanın aşk mesajlarını almak istiyorum. Bakalım haftalık aşk mesajları bize ne diyecek? Bütün genel hayatınızla ilgili bu mesajları alabilirsiniz. Ama aynı zamanda özel olarak aşk hayatım için de farklı mesajlar duymak istiyorum diyen arkadaşlar için de 7 tane kart seçeceğim. Bir tane daha. Haydi bakalım. Evet, haftanın ilk aşk mesajı. Reconciliation. Geçmişten bir kişi hayatınıza geri dönüyor diyor. Burada geçmişteki bir aşk ilişkisinden bir haber almak olabilir, bir mesaj almak olabilir. Ya da aklınıza gelmesi de olabilir burada. Manevi anlamda bir hakla gelme, bir şey onu size hatırlatmıştır. O olabilir. Burada hayatına girmesi demek maddi somut olarak girmesi anlamına gelebileceği gibi bir anının yüzeye çıkması ve size kendini hatırlatması şeklinde de olabilir. Haftanın ikinci gün enerjisinde kalpten kalbe konuşmalar var. Dürüst bir şekilde duygularınızı hayatınızdaki diğer kişiye aktarabileceğiniz bir gün. Ya da geçmişten gelen bir kişi varsa o kişiye geçmişte ne hissettiyseniz ya da sizi kırdıysa o kırgınlığınızı veyahut kızdırdıysa kızgınlığınızı, her neyse duygularınızı dürüstçe Konuşacağınız, belki tartışacağınız ama kesinlikle dürüstçe bir tartışma olacak. Kalpten kalbe. O size kalpten geçirdiklerini söyleyecek, siz ona kalpten geçirdiklerinizi söyleyeceksiniz. Ve üçüncü gün enerjisinde ise It's safe for you to love. Sevmek güvenli diyor. Kalbini aç diyor. Bakın iki tane kalp kartı arka arkaya mesaj verdi. Belki de şimdiye kadar umutsuz hissettiğiniz durum neyse, bu kupa beşlisi, bu tılsım beşlisi, belki artık hani aşk bana uğramıyor. Aşkta mutlu olamıyorum. Neden bu kadar şanssızım gibi duygu ve düşünceler içerisinde bir yılı tamamladıysanız 2024 kalbinizi açın. Çünkü sevmek güvenli diyor. Belki de 2024 size kendinizi çok iyi hissettirecek, kalbinizi mutlu hissettirecek bir ilişki getirecek gibi görünüyor. Dördüncü gün enerjisinde açık fikirli ol diyor. Senin ruh eşin belki düşündüğün tipten ya da beklentilerinden daha farklı olabilir diyor. Siz kafanızda bir kişi yaratmış olabilirsiniz. Böyle bir kişi benim ruh eşim olabilir diye. Ama aslında o kişi sizi mutlu edecek olan kişi olmayabilir. O yüzden açık fikirli olun. Karşınıza çıkan kişilere belki biraz alıcı gözüyle bakın. Bundan olmaz diye hemen üstünü çizip elemeyin. Arkadaşlarınızın tanıştırdığı ya da ailenizin tanıştırdığı kişilerle bir görüşün, bir bakın. Belki de gerçekten sizi mutlu edecek kişi, o ruh eşi belki de o kişidir. Bilemezsiniz. Biraz açık fikirli olun diyor. Ve 5. gün enerjisinde <coughs> pardon, balayı enerjisi çıkmış. Bakın belki de o ruh eşim bu olamaz dediğiniz kişiyle çok mutluluk verici bir görüşme, bir flört dönemi yaşayacaksınız. Adeta balayı gibi yaşayacaksınız o tanışıklığı. Ve inanılmaz derecede mutluluk verici bir dönem olacak sizin için. Çünkü kontrol mevzularını bırakmanız gerekiyor diyor. Evet, bir durumun çok fazla üstüne giderseniz, çok fazla didiklerseniz, çok fazla kontrol etmeye çalışırsanız o ilişki, o konu ne olursa olsun ama gönül ilişkilerinde özellikle durum kontrolden çıkıyor. <coughs> Çok pardon. Ve istediğimiz gibi gitmiyor. Son gün enerjisi bakın. Kontrolü bırak ve güven kartı. Çok net mesajlar geldi. Yani biraz güvenin, biraz akışına bırakın, inanın. Sizin için doğru kişi, sizin için doğru ilişkinin olacağına inanın ve 2024 bunu getirsin diyorum. <coughs> Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.